Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sizlere sunuyorum. Sevimli ve başarılı, başarılı olduğu kadar da birbirine yakışan güzel çift Neslihan Atagül ve Burak Özçivit çiftinin aşk dolu fotolarını sizler için kanalımda video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Evet, şimdilik ise benden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.